Merhabalar. Bugün sizlere eşek sudan gelinceye kadar deyiminin hikayesini anlatacağım. Balkan Harbi sıralarında cephedeki bir askeri birlikte su ihtiyacını her bölüğün saka neferleri temin ederdi. O zamanlar Mekkare katırlarından başka adında karanfil kokulu denilen mürekkepli nakliye kolları da vardı. Her bölüğe de bir mürekkep tahsis edilmiş, saka neferleri de bu eşeklere yükledikleri fırçalarla ordugaha yarım saat uzaklıktaki bir pınardan su taşırlarmış. Bölüklerden birisinin saka neferi çok saf ve tembel imiş. Bir gün pınar başında yatmış, uyumuş, eşek de çimenler üzerinde otlarken uzaklara gitmiş. Uyandığı zaman akşam olmak üzereymiş. Mürekkebi aramış ama bulamamış. Koşarak bölüğe gelmiş. Susuzluktan kıvrananan bölüğün çavuş ve onbaşıları Saka'yı yakaladıkları gibi bölük kumandanı alayı yüzbaşının karşısına çıkarmışlar. Çok sert ve aksi bir adam olan yüzbaşı Saka neferini sorguya çekmiş. İyice de uyuduğunu ve eşeğini kaçırdığını öğrenince hemen etrafa atlılar çıkartıp eşeğini aratmaya göndermiş. Saka'yı da çadırın direğine bağlayıp başlamış dayak atmaya. Can acısıyla avaz avaz bağıran Saka, "Aman yüzbaşım, ölüyorum, bir daha uyumayacağım, artık dövme" diye yalvardıkça yüzbaşı, "Acele etme, daha eşek bulunmadı, eşek sudan gelinceye kadar dayak yiyeceksin ki bir daha eşeğine sahip olup muharebe yerinde vazife başında uyumayacaksın" demiş. Arkadaşlar, hikayemiz bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz de teşekkürler. Görüşürüz.
Bugün sizlere lafla peynir gemisi yürümez sözünün hikayesini anlatacağım. Rivayete göre bir zamanlar İstanbul'da Edirneli Aksi Yusuf adında bir tüccar varmış. Peynir ticareti yapan bu tüccar Trakya'dan aldığı peynirleri fiyat durumuna göre İstanbul ya da İzmir'de satıyormuş. Malını gemilerle taşıtan bu tüccar navlunun parasını peşin vermek istemediğinden her seferinde gemi kaptanını oyalayıp hele peynirler sağ salim varsın, istediğim parayı fazla veririm diye vaatlerde bulunurmuş. Madrabaz ve cimri olan bu tüccarın vaatlerine birkaç kez aldanan gemi kaptanlarından birisi peynirleri yükleyip İzmir'e doğru yola çıkmak üzereyken diklenmiş. Efendi, tayfalarıma para ödeyeceğim. Geminin kalkması için masraflarım var. Navlunu peşin ödemezsen Sarayburnu'na geri dönemem diye diretmiş. Aksi Yusuf her zamanki gibi hele peynirler sağ salim varsın demeye başlar başlamaz gemi kaptanı, efendi lafla peynir gemisi yürümez. Buna kömür lazım, yağ lazım demiş. Aksi Yusuf parayı ödemiş. O gün akşama kadar şu cümleyi sayıklayıp durmuş. Lafla peynir gemisi yürümez ha. Bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.